Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Viral olan dönerimizi ben de yapacağım. Şimdi yarım kilo kıymamı aldım. Şöyle bir tane orta boy soğanımı da blenderdan geçirdim. 2 yemek kaşığı irmik, 1 yemek kaşığı yoğurt ve baharatlarımı ekliyorum. Pul biber, karabiber, tuz. Çok güzel yoğuruyoruz arkadaşlar. Sakız gibi oluncaya kadar iyice yoğuracağım. Evet, iyice yoğurdum. Şimdi kapağını kapatacağım. Dolaba koyacağım. Vaktiniz varsa en az 3 saat bekletin arkadaşlar. Vaktiniz yoksa da 1 saat, 1,5 saat beklemesi gerekiyor. Şimdi ben dolaba koyuyorum. Evet, şimdi hemen açmaya başlıyoruz. Şöyle ben bunu iki parçaya bölüyorum. Hatta 3 parçaya böleceğim. Üçünü de eşitleyelim şöyle. Hemen yağlı kağıdımın arasına alıyorum. Olabildiğince ince yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle önce bir elimle hafifçe bastırıyorum. Ben bu tarifi kaç kere izledim. İkinci kere yapıyorum arkadaşlar. İlk yaptığımda çok beğenildi. Bizim ev halkı da çok sevdiği için biz severek tükettik. Şimdi aynı tarifle tekrar yapıyorum. Şimdi hemen şöyle yağlı kağıdı bir tane de üzerine koyuyoruz merdane ile inceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Benim oğlum da bir döner hastası. Bunu evde yaptığımda çok beğendi. Artık evde yapacağım diye ona söyledim. Çok da severek tüketir artık.
Olabildiğince inceltelim iyicene. Kalın kalmasın arkadaşlar. Kalın kaldığı zaman köfte tadı veriyor. Şimdi hemen kağıdımızın üzerinden alıyoruz. Şöyle çok incecik yaptım. Arkadaşlar benim tarifimde küçük bir değişiklik var. Ben bunu kendi kafama yapmadım ama çok ünlü bir ustadan izledim. Şöyle kıvırıyoruz. İki parmak kalınlığında şöyle ince bir şekilde yavaş yavaş kıvıralım. Bu şekilde fırın tepsimize dizelim. Evet arkadaşlar, fırınıma gönderiyorum. Siz bunu ailenin çokluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle dönerlerim, çok güzel olmuşlar. Hiç yapamam diye tereddüt etmeyin arkadaşlar. Hiç zor sanmayın. Çok basit, çok güzel oluyor. Çok sıcak, şöyle elimle bölemem şimdi. Hemen servis yapacağım. Evet, şöyle pilavımla güzel bir servis yapıyorum. Hemen şöyle bolca dönerimizi de koyalım yanına. Arkadaşlar dışarıda almaya hiç gerek yok. Gerçekten muhteşem oluyor. Çok lezzetli oluyor. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun.